Arkadaşlar Stephen'i kurtardığımızda bile reklam çıktı. Ama neyse ki şimdi Kaplumbağa köyümüzü bitirdik. Şimdi birazcık bir şeyler alınca da ne yapacağız arkadaşlar? Tabii ki de giysiler alacağız. Kar Vadisi'nin kilidini açtık arkadaşlar. Ama o yere öbür videoda gideceğiz. Abone olun ki o video gelsin. Videolarımız güzel mi arkadaşlar? Abone olun ve belli olsun. 50 aboneye ulaşacağız. Ve sonra bir gün çok yüksek abonelere ulaşıp ilk YouTube plaketini almaya çalışacağız. Bakın arkadaşlar, Kapitulus ve Kapitulus. İkisinin adı da galiba arkadaşlar Kapitulus. Ama bunlardan bedavaya reklam alabiliyoruz. Evet ama bakın bedavaya ama reklam izliyoruz. Reklam izleyince de bayağı video duruyor arkadaşlar. O yüzden yapmayacağım. Şimdi videomuz başlıyor. Yani videomuz başlıyor derken yanlış söyledik. Giysi almaya başlıyoruz. Mağazayı açtık arkadaşlar. Mağazada köpek kafası varmış. Ama 300 arap ayıp ayıp oluyormuş.
Abdestini mi sürmüş?
Güreşçi maskesi level 1 1000 liraymış. Bu annemin telefonunda vardı. Şimdi ilk kutumuzu açtık.
Hadi bakalım. Namaza. Namaz namaz.
Evet arkadaşlar.
Şey çıksın.
Bunlar çıktı. Arkadaşlar. Artık videoyu burada kapatıyoruz. Görüşürüz.